Herkese merhaba, Granny Chapter iki'nin bu sefer Hard moduna hoş geldiniz. Hard modda oynuyoruz. Eğer bu videoya kırk sekiz saat içerisinde yüz like gelirse Extreme modda oynayacağız. Haberiniz olsun. Şimdi nereden kaçacağız? Hard modda kapıdan kaçmayı düşünüyorum baba. Ananı abi nereden çıkıyor bu dede ya? Her oynayışımızda dede direkt selamun aleykümü çakıyor ya. Vallahi billahi ya. Ya dede bak yeter, gelme üzerime üzerime. Ya bu dede nereden çıkıyorsun? Allah Allah. Allah Allah. Umarım direkt kolay bir yerde buluruz da bu dedeyi gösteririm gününü ya. Granny git, Granny de çağır git. Git Granny de çağır. <laughs> Yarabbim. Başka kelime bilmiyor bunlar ya. Birbirlerini çağırıp duruyorlar. Dede gittin herhalde. üç saat oldu çünkü burada bekleyeli. Adam sen gitmişsindir yani artık yeter. Ee, gitti bence. Bence. Aa gitmişler, oh be. Bir de nene daha yeni gitti ha, gördün mü? Orada fark ettin mi o detayı? Ananı. Ay görme görme görme, ne olur görme. Ne olur görme. Ses yaptım kapıya doğru. Görme. Hayır.
I see you.
Neneciğim gelme içeriye neneciğim. Kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Allah. Bunlar beni yakalasa var ya kebap yapar kebap. Aman Allah'ım, kameradan izliyorlar. Vallahi buralarda bir şeyler yok. Of ya. Vallahi kebap yaparlar beni ya. Kuşbaşı niyetine yerler beni ya. Çocuğu çağırsa da gitsem buradan kurtulsam. Çocuğu çağırsa gideceğim de çocuğu da çağırmıyor. Çocuğum bak. Gereksiz yerlerde çağırıyorsun, gerekli yerlerde çağırmıyorsun. Çağır artık şu karıyı da seni bir beslesin ya. Hadi. Bak dede de pezevenk yukarıdan kameradan izliyor. Bak gördün mü? Bak kamera. Burası kamera oluyor. Aa çocuk çağırdı. Ça- çok güzel, çok güzel. Çocuk çağırdı. Ee, adam kameradan bakmaya devam ediyor. Mükemmel. Dede yukarıda. Dede ile karşılaşmayalım. Hop. Dede şu an gördü benim nerede olduğumu. Buraya gelecektir herhalde, bilmiyorum.
Güzel yere saklandım. Ama bunu açıp şey yapalım. Bunu açıp ee, girelim. Dede inşallah görmedi. Dede. Dede sakin ol. Dede. Ha, dede görmemiş. Tamam, çok güzel. Ben direkt böyle yapsam nasıl olur? Uy, silaha yapıştırdık. Silaha yapıştırdım. Canım benim. Gel gel. Gel, nereye gidiyorsun sen, gel. Dede, karın elimde. Gel buraya. Puşt. Karın elimde. <laughs> Gel buraya. Gel gel. Gel la. Sana da I see you. Ver ver. Eşek. otuz saniye bayılıyorlar bir de sadece ya. Sadece otuz saniye bayılıyorlar ya. Ne demek otuz saniye? Ben otuz saniyede nasıl bulacağım eşyaları? Padlock bulmamız çok güzel oldu bu arada. Padlock candır, gerisi yalandır arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Tamam, onu da. Oy, çok güzel malzemeler buluyorum lan. Şaka mı oğlum bunlar? <laughs> Çok güzel. Güzel de değil, çok güzel malzemeler. Maşallah, Allah bozmasın. Gel gel. İçine girdi. Alamıyorum ha, aldım. Dedeyi de çağır. Dedeyi de çağır. Müptezeli de çağır. O müptezel gelene kadar ben etrafta bir şeyler aramaya devam. Oy, kapının kulunu da bulduk. Kulu ne lan? <laughs> Kapı kolunu da bulduk. Güzel. Hop, attık onu. Bak beni çok sinirlendirmeyin. O kapı kollarını alıp size sokar döndürürüm. <laughs> Ay. Gel gel gel. Sinirlenmeyin, sinirlenmeyin. Ufak bir şaka yaptık. Sinirlenmeyin hemen. Hemen sinirlenmeyin.
Gelmiyorlar da ya. Geliyorsanız gelin lan hadi. Aa, bir saat gel gelme sesi var, kendileri yok. Zaten dede göt verenin yavaş geliyor. O yüzden sikret. Dede geldi mi lan? Oo, dede daha rüyasını görüyor. Dede. Gel lan. Gelmiyor. Dede gelmiyor. Dede ne zaman geliyor biliyor musun? Kafasına göre birden yakalamaya çalışıyor. Neyse biz buraları arayalım. Dede gelmiyor çünkü. Buralarda bir şeyler yok. Buralarda bir şeyler yok. Dede. Dede hala yok lan. Oha. Buralarda da bir şeyler yok. Tamam. Buralarda genel olarak bir şeyler yok. Şimdi biz bir ses yapalım. Gel bakayım Granny buraya. Dede de artık bir gelir herhalde. Eşek değilse. Dede gel artık. Bağırma, anırma eşek gibi. Gel artık şu yukarıya. İşimiz var. Heh, deri var, deri var, gel. Aynen öyle. Ondan aynen. Tamam, şimdi bu yukarıya gidiyoruz. Bu makas bize lazım. Ondan sonra bu da lazım. Üstü aşağı indireceğiz şimdi komple. Bakalım buradan ne çıkacak. Oy. Bize lazım olan demir parçasını bulduk. Dayıcım at. Heh, tamam. Ee, bunu buraya bırakacağız şimdi. Şey malzemesi var. Ee, pompik malzemesi var. Ee, idare eder. İş görür. İş görür. Ee, hop. Oh yeah. Açtık orayı da. Hop. Yok. İş görmez bu. Bu iş görmez. At bunu buraya. Tamam. Şimdi biz e, bunlar buradayken bunlar buradan bekliyor lan. Burada bekliyor. Tamam. Nene git nene.
Nene. Git nene. Ay klavye bozuldu. Az kalsın deliye atlıyordum lan yanlışlıkla. Oha. Dur kendine gel. Sana da istiyor. Nene git oradan. İşimiz var. Gücümüz var. De git da. Bak buradan atlasam ses yapacak, gelecek üzerime doğru diye korkuyorum ya. Peki ya buradan atlasam? Gel lan buraya. <laughs> Bu sefer ben sana tuzak yaptım. Ne oldu karı? Gel gel. Ne oldu? Öyle şarkı dinliyorsunuz ha? Ne oldu? La bırak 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 beni bırak. Aa. Böyle kollarına yapışıyor ya. İzin vermiyor ya gitmeme. Sinir oluyorum ya. Kestik burayı da. Oh. Rahatız ya. Al demir parçasını. At baba buraya. Tamam. Al hocam elektroşoku. Gelin buraya şimdi. Gelin buraya, size göstereceğim dünyanın kaç bucak olduğunu. Gelin. La bırak. Bak gene bozuldu. Bak gene bozuldu. Gel buraya gel gel. Bırak çocuğunu gel. Buraya gel gel. İşimiz var. Daha levyeye atacağım. Ondan sonra bunu atacağız. Karı gelsene buraya. Allah Allah. Yüz kere çağırıyoruz gelmeleri için ya. Aferin. Adam olun böyle, hızlı gelin. Bak gene yolu kapatıyor bak. Bak gene yolu kapatıyor bak. Keltoş dedenin kafası engel oluyor. <laughs> La bir dur. Ah. Bak kafanızı ezeceğim en son ha. Levye ile kafanızı patlatacağım bak. Çıkın lan şuradan. Buralarda bir şeyler yok. Aha burada şey var. Lazım olacak parça var. Güzel. Helikopter kullanım kiti. Gel hadi gel, tamam çok ısrar ettin gel. Dede gelecek mi? Keltoş gelecek mi? Keltoş. Keltoş bir saat gelmiyor.
Keltoşumuz da geldi. Ama klavye. Klavye. Bak böyle aniden duruyorsun. Üzerime gelecekler. Duracaksın. O zaman seni sülalene söveceğim. Anladın? Bunu atlıyoruz. Ay, ne ara geldin, ne ara geldin, dur. Of, çok hızlı geliyor lan. Dede geliyor mu? Anan dede de geliyor. Dede de geliyor. Karısını öldürdüm diye çok sinirlendi. Abi gelir gelmez elektroşoku vuruyorum götlerine ya. Maşallah. Tamam, o da gitti. Ya keşke ilk önce... Aa, hard moddayız değil mi? Bir dakika, hard modda olmanın engeli var. Bir dakika. Onu da açmamız gerekiyor. Abi keşke buraya indirmeseydim ya ilk önce. Neyse dur, halledeceğiz. Hard modda olunca ne oluyor göstereceğim size arkadaşlar. Bir de eksi modda ekstra bir kilit var. Hard'da ekstra bir kilit var kapıda. Ee, eksiğinde olunca daha da ekstra bir kilit oluyor. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan? Ee, nereye attım la ben onu? Ben onu aşağı atmadım mı? Aşağıya attım diye biliyorum. Allah Allah. Ha burada burada. İşte bu lazım oluyor. Aha. Bunu açmanız gerekiyor. Tamam. Onu açtık. Babuş. Ananı geliyor. Çok hızlı geliyor bu karı ya. Bu müptezel çok hızlı geliyor. Gel. Tamam. Öldü. Mort. Çık. Buradan şeyi alıyoruz. Hop. Tamam. Gel bakayım dedeciğim. Gel bakayım dedeciğim. Dedeyi de affetmiyoruz. Gelecekler. Gelecekler, her an gelebilirler. Tamam. Abi kapıdan kaçtık bu arada. Kapıdan kaçtık, her şeyimiz tam diye biliyor. <laughs> Ulan be dede, karısının öldüğü yerde ölüyor be. Vay be, sevgi böyle bir şey.
Tamam, şimdi ikisini de bayıltacağım. Ondan sonra kaçacağız. Ee, çocuklarını öldürmeye gerek kalmadı. Ee, direkt kaçıyoruz, evet. Direkt kaçıyoruz. Tüm malzemeleri bulduk. Haydi bismillah. Kaçalım ya. Kaçalım, direkt kurtulalım. Uğraşmayalım bu dangalaklarla. Ne olur ne olmaz diye bunu buraya bırakalım. Her an her şey olabilir. Kapı, kapıyı da takalım. Bitiyor herhalde şu an. Evet, hard moddan <laughs> kaçış bu kadar basitti. Bu sizlere gelsin. Bu da Granny'e. Dediğim gibi kırk sekiz saat içerisinde yüz like gelirse bunun ekstremini oynayacağız direkt.